SellerSprite kullanarak marka analizinden çok daha fazlasını elde edebileceğinizi biliyor musunuz? Bebek kapısı merdivenler için araması yaptım ve şimdi Amazon arama sayfasındayım. SellerSprite'ın Chrome uzantısını ve anahtar kelime madenciliğini çalıştırın. Sadece çalıştırın. İşte buradayız. Burada bir sürü anahtar kelime elde ettik. 1600'den fazla. Ayrıca alaka düzeyi, ABA sıralaması, Amazon marka analitiği sıralaması, aylık arama hacmi ve benzeri birçok bilgiye ulaştık. Şimdi oluşturulan her bir anahtar kelimenin kaç satış getirdiğini söyleyebiliyoruz. Örneğin bebek kapısı merdivenler için anahtar kelimesi 5326 sipariş getirmiş ve dönüşüm oranı %3,18. Ayrıca gösterim, karşı, tıklama, DSR, R, sponsorlu, ASIN, YS tıklama yoğunluğu, PPC teklifleri ve daha fazlasını görebilirsiniz. En çok tıklama alan ürünlerin hangileri olduğunu öğrenmek isterseniz buradan görebilirsiniz. Ya da sadece farenizi üzerine getirirseniz en çok tıklanan ürünü göreceksiniz.